A A S, Atomik Absorpsiyon Spektrometresi, Fırat Üniversitesi Çevre Mühendisliği Laboratuvarı'nda bulunan A A S sistemi, su ve çevresel numunelerdeki metalleri çok düşük konsantrasyonlarda bile ölçebilen yüksek hassasiyetli bir analiz cihazıdır. PerkinElmer Analyst sekiz yüz modeli hem alev hem de grafit fırın modlarını tek sistemde sunarak elementlerin atomlaştırılmasını sağlar. Elemente özgü ışık kaynağı tarafından yayılan ışık, numunedeki atomlar tarafından absorbe edilir ve dedektör bu absorpsiyona göre metal konsantrasyonunu hesaplar. A A S sistemi, çevre mühendisliğinde, içme suyu ve atık suda ağır metal analizi, endüstriyel deşarjlardaki metal kirliliğinin takibi, arıtma tesislerinin verim değerlendirmesi ve toprak ile çamur numunelerinde metal birikiminin belirlenmesi gibi çalışmalarda kritik bir rol oynar. Atomik absorpsiyon, çevresel kalite değerlendirmeleri için güvenilir ve duyarlı bir ölçüm altyapısı sağlar.